Bir şey sıkıntısı vardı. Mesela erkek yurtlarıyla kadın yurtlarının farklı işleyişi. Ee, yani yurdun içinde bile rahat giyinememe, e, yemek sırası beklerken e, yemek sırasında bayılanlar, e, yemek yerken yemeğin içinden kurt çıkma, böcek çıkma gibi e, olaylar, zehirlenmeler gibi olaylar aslında hep vardı. E, Zeren Ertaş'la birlikte bu e, kadınların öfkesini tetikleyen bir şeye dönüştü aslında. Ve birçok kadın yurdundan e, kadınların dışarı çıktığı, öfkesini e, kanalize ettiği bir ortam oluştu. İşte ilk başta Aydın'da başladı bu işte yurt eylemlilikleri. Sonra İstanbul'da, e, Manisa'da, Denizli'de birçok e, kentte de e, bu çıkışlar baş göstermeye başladı. E, yani Zeren Ertaş'ın e, ölümü aslında şey getirdi kadınlara. Yani Zeren'in yerinde ben de olabilirdim ve Zeren'in yaşadıklarını e, yaşayan bir sürü kadın varmış zaten. Yani bu asansör olaylarının tüm yurtlarda e, gerçekleştiği ve hala devam ettiği e, bir durum var ortada ve e, bunun üzerine hala bir şey yapılmıyor ki bu eylemlikler hala zaten devam ediyor. E, yani yurtlar üniversiteye başladığımız andan itibaren zaten e, baba evi, e, devlet güvencesi altında aslında hani bize anlatılmaya başladı. E, ve bu işte baba evleri, devlet güvencesi dediğimiz yurtlarda mesela güvenliklerin aslında bir ahlak bekçisine dönüştüğü, giriş çıkış saatlerine kadar kontrol edilen, işte on birden sonra e, direkt aileyle mesela tehdit edilen, aslında iktidarın bir şekilde e, yeni bir baskı mekanizması oluşturduğu bir durum, bir gerçeklik var. Mesela erkek yurtlarına baktığımızda birçok kadın arkadaşımızın da söylediği, hani asla işte on birde gelsin, on ikide gelsin, çok umursanmadığı, rahat giriş çıkışların olduğu, e, buralarda bile erkek kadın eşitsizliğinin, baskılanmanın yaşadığı durumlar çok fazla. Yani biz mesela nasıl yurtlar istiyoruz? Kadın olarak biz nasıl yurtlar istiyoruz? E, yemek denetiminde mesela her sürekli denetim esnasında arasında bir öğrenci arkadaşımızın bulunduğu bir sistem istiyoruz. Giriş çıkış saatlerimize karışılmayan, e, ne giydiğimize ne giyeceğimize karışılmayan yurtlar istiyoruz. Güvenlikli barınma ortamları istiyoruz aslında. Ve bunun içinde mesela e, birçok yurtta toplu dilekçe e, verme çalışmalarımız vardı aslında ama birçok öğrenciden şöyle bir şey geliyor. Ya işte e, beni fişlerlerse, ya ismim alınırsa, e, bunun gibi endişelerle mesela insanlar artık dilekçe vermeye bile çekinir hale geldi. O yüzden mesela toplu dilekçe oluşturma kısmında biz zorlanıyoruz.
Ee, ama onun yerine şöyle de, şöyle şey alternatifler de düşündük. Mesela yurt komiteleri oluşturma. Bu yurt komitelerinde neler konuşacağız? Ee, mesela e, herhangi bir şikayet oluştuğunda, şikayet geldiğinde dilekçe oluşturma ve bunu güvenli bir şekilde yapma. Ee, yemek şikayeti olabilir, barınma sorunu olabilir, asansör sorunu. Bunun için e, yurt komiteleri oluşturma gibi bir e, çalışma içerisine girdik mesela. En son Kadıköy'de e, yurtlarla ilgili yine bir eylem yaptık. E, yirmi beş Kasım'a giderken de zaten bunun çağrısını da yaptık. Yani e, güzel bir hareketlilik var, bir öfke var. Biz bu öfkeyi yirmi beş Kasım'a da ta- taşımalıyız. Çünkü yirmi beş Kasım Ulusal Şiddetle Mücadele Günü zaten ve bu da bir şiddet biçimi. Yani senin e, hayatını kısıtlama bi- biçimi, özgürlüğüne müdahale etme biçimi olduğu için yirmi beş Kasım'a bu kadınları taşımak bizim için ekstra önemli bir noktada duruyor aslında. E, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle e, Mücadele Günü'nde aslında aramızdan koparılan kız kardeşlerimizin isyanıyla e, bize yurtlarda, kampüslerde, sokaklarda şiddet ve baskı mekanizmalarıyla uygulanan o kısıtlamanın öfkesiyle sokakları dolduracağız aslında. Ee, yaşamlarımızı savunmak ve aslında ölmemek için e, bir araya gelerek, el ele tutuşarak, dayanışmamızı örerek e, sıkı bir şekilde birbirimize dayanışmaya ihtiyacımız var. İktidara karşı kadın dayanışmamızı büyüterek ve örgütlenerek e, bu sistemi aslında yeniden inşa edebiliriz kadınlarla, örgütlü gücümüzle. yirmi beş Kasım'da tüm üniversiteli kadınları kampüs cadılarıyla birlikte sokaklarda öfkemizi büyütmeye ve dayanışmaya çağırıyoruz.